Rahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Safa geldi, vefa geldi. Cihana hoş safa geldi. Bütün alemlere rahmet, Muhammed Mustafa geldi. Server-i kainat, Seyyid-ül Enbiya ve Mürselin, Habibi Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin ve ilim ve irfanının varisi İmam Caferi Sadık aleyhisselamın mübarek doğum günleri ve vahdet haftası bütün İslam ümmetine mübarek olsun. Bu kutlu doğum programına hepiniz hoş ve sefa geldiniz. Türkiye'de ehli sesi olan ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Kanal 14'de programı yayınladığı için teşekkür ederiz allah -u Teala Kelam Suresi 4. ayette şöyle buyuruyor. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Bu ayet Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üstün ahlaki özelliklerini vurgular ve onun Allah katındaki yüce makamını işaret eder. Muhammed yani övülmüş, met edilmiş anlamına gelir. İmam Cafer Sadık'ın onun derin ve geniş bilgi sahibi Tıpkı bir nehrin suyu gibi ilmi de durmaksızın akmış, çevresine hayat vermiştir. Cafer yani akarsu nehir anlamı içerir. Programımıza Kur'an-ı Kerim ile başlayacağız. Yaratan Rabbin adıyla oku. O insanı bir kan yarattı. Oku Rabbinin en büyük kerem sahibidir. O kalemle yazmayı öğretti insana bilmediğini öğretti. Alak suresi. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Fatih Polat abimizi salavatlar eşliğinde sahneye davet ediyoruz. Allah. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب عظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امراتي عاقرا وكانت امراتي آغرا من لضوك وليا واجعله رب مرضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام بغلام اسمه يحيى لم نجعله قبل قال ربي انا يكون لي غلام وكانت امراتي عذرا وكانت امراتي عاقرا بلغت من الكتاب بَرِعْتِيَّا قال كذلك قال كذلك قال ربك هو علي وقد خلقتك وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبغوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا فحي خذ الكتاب بقوة واتيناه العقم صبيا وهنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث وحيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلنا مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا صدق الله العلي العظيم السلام Fatih Polat abimize bu güzel tilaveti için teşekkür ediyoruz. Allah bir ömür boyu Kur'an yolundan ayırmasın. Ara ara sorularımız olacak. Soruyu doğru bilen abilerimize, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize kitap edeyimiz olacak. Programın daha güzel devam etmesi adına böyle bir çalışma yaptık. İlk sorumuzu soruyoruz. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin göklerdeki ismi nedir? Ahmet. Cabe not al istersen ilk abimiz. Allah Allah. Allahümme Allah. salli ala Muhammed ve Ali Muhammed. Allah. İkinci sorumuz Hazreti Peygamber'in künyesi nedir? El kaldırarak cevap versinler ki ben de olsun. Evet. Ebu tamam. Evet el kaldırıp sen kim ne dersen o versin. Tamam evet. Herkes bir tane. Cevher abi, Polat abi, Fatih abi de şey yap. Peygamber'e ilk iman eden kadın. Tamam, <laughs> i̇lk parmak kaldı sonra abi not al. Hayır, <laughs> Fatih, Fatih abi düş. Tamam, o zaman bu taraftan gel, abi not al. Oradan. <laughs> dene da dene, ilk elde kaldı herkes elde kaldı. Ama bir de zahmet Tamam. Neyse. Bir dahaki sorularda ilk el, elini kaldırana kitabı vereceğiz. Tamam. Şimdi cami gençlerimizden Serdar Ateş abimizi şiirini dinlemek için salavatlar huzurunuzda davet ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Resuller resulü, resulü sensin. Güllerin cem'inin şah gülü sensin. Ruhların tabibi, tabibi sensin. Gönüller habibi, habibi sensin. Ey semada Ahmet, yerde Muhammed. Tutsam aşkına ebed müebbet. Ey mahluki evvel ruhi müeyyed gönüller habibi habibi sensin sana aşkım asla tarif edilmez aşık olmayanlar bu sırrı bilmez aşkınla dirilen bir daha ölmez gönüller habibi habibi sensin Mevlam her zerreme resmetmiş seni hizmetinde tutsun hak daim beni göstermesin bana sensiz bir günü gönüller habibi habibi sensin esma-i hüsnanın miratı sensin her yüce makamın mirkatı sensin aşıklara ihram mikatı sensin gönüller habibi habibi sensin Aşıklar ceminde dildarımızsın Her şeyde iftihar medarımızsın Elestu bezminde ikrarımızsın Gönüller Habibi, Habibi sensin Et nazar, et nazar şu gönlüm miraç eylesin Bülbül olsun dilim medhin söylesin Bu kul sensiz du cihanı neylesin gönüller Habibi, Habibi sensin. Rabbimin Hamidi, Mahmudu sensin. Melekler maşuku, mescudu sensin. Müminler maksudu, maksudu sensin. Gönüller Habibi, Habibi sensin. Hidayet rehberi, rehberi sensin. Her iki cihanın serveri sensin. Hilkatin mihveri Mihveri sensin Gönüller Habibi Habibi sensin Rahmanın muhtarı Muhtarı sensin Gönül bahçesinin Baharı sensin Hem kızıl güllerin Güzarı sensin Gönüller Habibi Habibi sensin Biz kuru bir çöl Sen rahmet yağmuru biz kokuşmuş bir göl, sense dupturu. Onurun da elbet, sensin onuru. Gönüller Habibi, Habibi sensin. Muhammed Ali Muhammed salavat. <laughs> Serdar Ateş abimize bu güzel şeylerinden dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi üç sorumuz daha olacak. Tekrardan ee, soru sorduklarımız elini kaldırırsa biz seçeceğiz aralarından. Cevap verecekler. Abi. Evet, cevap verecek olanlar. Peygamberin mucizesi nedir? Peygamberin en büyük mucizesi. Buyurun abi. Kur'an. Evet. El değilse... Hazreti Peygamber'in en meşhur lakaplarından üç tanesi. Söyle abi. İki tane mi söyledin? Başka var mı söyleyecek olan? Söyle Emir. Üçünü say sahibi daha. Tamam kabul edelim olur ya. Tamam. Bir tane daha soralım. İmam Cafer Sadık kaçıncı imamdır? Çok kolay oluyor. Bunu saymasak. Kim dedi önce? Bilmiyorum. En önce abi sen çok kitap aldın. Olmaz. Baş, bu abi yaz. Cafer arkadaki. ehl Beyt'in ümmet arasındaki ayrıcalıkları onlar hakkındaki Kur'ani ve Nebevi referansların doğruluğu, İmam Sadık'ın şahsiyetleriyle ilmi, irfanı ve ümmet arasında güneş misali parlayışıyla amelen ispatlanmıştır. Bir başka de işte Allah Resulü'nün biz ehl-i beyt ile hiç kimse kıyaslanamaz. Sözünün hakkaniyetini insanlar en çıplak şekilde İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın şahsında bulmuş ve görmüşlerdir. Açılış konuşmalarını yapmak ve günün anlam önemini yönelik konuşmasını yapmak üzere İmam Cafer Sadık Cami Alimi Ali Atalar hocamızı salavatlar eşliğinde huzurlarınıza davet ediyoruz. Allahu ekber. Selamun aleyküm. Allahu ekber. Rabbil ferecuhum. Auzubillah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. rabbil alemin. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على الله محمد وآل محمد وجل فرجهم. واللعنة الدائم على أعدائهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى لقاء يوم الدين Allah Hekim, fi kitab ve inneka ve inneka laala azim. Sadek Allah Azim. Allah hepimizin bayramını mübarek etsin. Hoş geldiniz, alimlerimiz. Xıq Bayram ağa da qonağımızdır. Əskidən çox xidmətini də olmuşuq. Turgut da bir zamanlar belə xidmət eləyirdi. Ağamızdı. Xoş gəlib səfa gətirib. İndi də kərbərdə xidmət eləyir, maşallah Hüseyniəyə ya, yapıp. Digər ağalarım Canan ağa, Sumrat ağa, Abdullah ağa, Rəhman ağa, Aydın Yusuf ağam olsun, Əmm oğlum olsun, Göksəl ağa olsun və eyni zamanda gənclərimizdən Adımı iki de bir yadımdan çıkardırım. He? Söner kardeşim olsun. Yani hoş gelipsiniz hepiniz. Cemaatları, Aksakallarımız hoş gelipsiniz. Gençlerimiz, hoş gelipsiniz. Genç kardeşimiz başta sunumunda da arz eledi ki Peygamber hakkında allah Teala buyurur ki biz onu en güzel ahlakla donattık. Bu ne demekti? Allah ömrünü bereketle eylesin. Ayetullah Cevadiye Amuli'nin bu konudaki tabiri çok hoşuma gitti. buyururlar ki yani insan alim olabilir, ilimde çığır olabilir, profesör olmuş olabilir. Peygamber Allahu Teala yerin göğün ilmini öğretti alimdi alimi bir kulli şeydi her şeyi bilendi bütün ilimleri peygamber öğretmişti peygamber bilirdi ama buyurur o ilimleri peygamberimizden insanların öğrenmesi tamamını öğrenmesi mümkün değildi özel insanlar has selmanlar emir el müminin aliler İmam Hasanlar, İmam Hüseyinler, Ebazerler, Migdatlar, Emmarlar ondan belli bir ölçüde faydalandılar. Ama onun dışında peygamberin o ilmi ki Allah ona, ona vermişti, ondan evam olan dediğimiz, normal sahabe dediğimiz o dönemde yaşayan insanların tamamının, o ilimlerin tamamından faydalanması mümkün değil. Ama bir tane özellik var ki Allahu Teala Resulullah'a ondan donatıp ve bütün insanlardan da onu isteyir. O da güzel huydu. Yani Allahu Teala peygamberi en güzel ahlakla donattı ve en güzel ahlakını ancak bütün insanlık anlama kapasitesine gücüne sahipti. Herkes peygamberde güzel bir ahlak gördü ve Resulullah bu ahlakıyla bize örnek oldu. Yani ey insanlar, eğer size dünya durduğu sürece başınıza liderler seçeceksiniz. O liderlerin size ne kadar faydalı olacağını istiyorsanız ya da ne kadar fayda vereceğini düşünüyorsanız o zaman o liderlerin özelliklerine bakın Resulullah'ın ahlakıyla ne kadar ahlaklanmış iseler onları kendinize lider seçin Çünkü Resulullah bereket hayır kim kimde Resulullah'tan faydalansa Resulullah'a kendisini benzetse onun ahlakıyla ahlaklansa hayır ve bereket olacaktı onda en basiti ele eşler arasında olsun allah Teala insanları o en güzel ahlakla donatılmış insanları bu yüzden gönderdi bir erkeği olarak bir eş olarak, koca olarak, bir akraba olarak, diğer imamlarımız da aynı, kardeş olarak bir insan nasıl olmalıdır? Allah bunların aslında canlı örneğini bize gönderdi. Hepsinin canlı örneğini gönderdi. Kadınlar için de aynı. Fatime'yi gönderdi. Yani ey hanım, Nasıl bir evlat kız evlat olabilirsin babana Fatime'ye bak Fatime Resulullah'a nasıl bir kız evlat olduysa öyle Ey kadın nasıl bir eş olabilirsin kocana Fatime'ye bak Fatime kocasına nasıl bir eşlik yaptıysa sen de öyle yap Ey kadın nasıl bir kız kardeş olabilirsin kardeşlerine der Zeynep'e bakın Zeynep Hasan'a Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl kardeşlik yaptıysa